Merhabalar, ben çocuk gelişimci Esranur Soyöz. Bugün sizlerle birlikte erken okuryazarlık becerileri nelerdir bunun hakkında konuşmak istiyorum. Çocukların daha sonraki yıllardaki okuma becerilerinin gelişimi için önemli olan erken beceriler erken okuryazarlık becerisi olarak adlandırılmaktadır. Bu becerileri kısaca maddeler halinde sıralayalım. Sözcük dağarcığının gelişmiş olması, dinlediğini anlama becerisinde başarılı olması, yani çocuğun bir öyküyü dinlediğinde öykü hakkında çıkarımlar yapabilmesi ve sorulan sorulara anlamlı bir şekilde cevap vermesidir. Ses bilgisel farkındalığının olması gerekmektedir. Çocuğun iki sözcüğün aynı sesle başlayıp başlamadığına ve iki sözcük arasında uyak olup olmadığına dair bilgisi olması gerekir. Yazı farkındalığının oluşması gerekir. Harf bilgisinin oluşmuş olması, çocuğun her harfin bir sesi olduğunu ve konuşma dilinde bu seslerin yeri olduğunu bilmesi gerekmektedir. Sayın veliler, yapılan araştırmalar erken okuryazarlık becerisiyle okuma yazma arasında güçlü bir ilişki olduğunu göstermektedir. Saydığımız becerilerde